Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem لِكُلِّ şeyin zekatun ve zekatul cismi es-savm buyurmaktadır. İbn-i Mace rivayet ediyor. Her şeyin bir zekatı vardır, cesedin zekatı da oruçtur buyuruyor. Zekat kelime itibariyle onun üzerinde bir sene kadar durdum. Kelime itibariyle temizleyici, temizlemeden gelen, temiz bir şey, temizliğe ulaştıran şey demektir. Her şey için temizleyici bir unsur vardır. Malınız zekatla temizlenir. İçinizdeki bahillik ve cimrilik de zekatla temizlenir. İçtimai hayattaki arızalar da zekatla temizlenir. Fakir ve zengin arasında birinin şefkatten mahrum olması, öbürünün kin ve öfkeyle dolup taşması, bu hastalık da marazi ruh haleti de zekatla temizlenir. Ara sınıfın bitip tükenmesi gibi içtimai bir arıza, bir kanser zekatla temizlenir. İçtimai bütünleşme ancak zekatla teessüs eder. Her şeyin zekatı vardır. Cesedin zekatı da oruçtur. Allah'la münasebeti kuvvetlendiren oruç, sizin hakikaten huzuru kibriyaya yükselmenize vesile olur, bir merdiven olur. Siz doğrudan doğruya sahurda ve iftarda Rabbinize muhatap olursunuz. Rabbiniz yaptığınız şey benim içindir. Benim içindir derken arada omuzlarınızda sevap ve seyyiatınızı yazan melekleri siliverir. Siz kulumun bu işine, bu ameline karışmayın. O bana aittir, onun mükafatını ben vereceğim. O defterlere girmez der. Bu münasebeti kaviyenin ifadesidir.